Hoş geldiniz. Bugün sizinle Lahey'deki Avrupa-Atlantik Güvenlik Zirvesi sonrası yapılan o önemli basın toplantısının kayıtlarına yakından bakacağız.
Merhaba.
Bakalım bu kritik toplantıdan çıkan ana mesajlar neler, sizin için ne ifade ediyor olabilir, bunları bir anlamaya çalışalım.
Evet, elimizdeki metinler oldukça önemli. Yani dünyada krizlerin, çatışmaların arttığı bir dönemde yapıldı bu zirve.
Kesinlikle.
Özellikle NATO'nun savunma harcamaları, müttefikler arası işbirliği, işte Ukrayna, Orta Doğu gibi sıcak başlıklar var. Bunları sizin için netleştireceğiz.
Harika. O zaman hemen en çok konuşulan konuyla, yani savunma harcamalarıyla başlayalım mı?
Olur, başlayalım.
Müttefiklerin önümüzdeki 10 yıl içinde gayri safi yurt içi hasılalarının %5'ini savunmaya ayırma taahhüdü var. Bu çok iddialı bir hedef.
Evet, %5 gerçekten ciddi bir artış.
Kaynak metinde Türkiye'nin zaten %2 hedefini aştığı söyleniyor. Hatta yerli savunma sanayi, özellikle bu İHA, SİHA konularındaki gelişmelerle bu yeni hedefe en yakın ülkelerden biri olduğu belirtilmiş.
Evet, bu ilginç bir nokta. Yani mesele sadece harcamayı arttırmak değil gibi görünüyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki, metinlerde müttefikler arasında savunma sanayi ürünleri ticaretindeki engellerin kaldırılması, karşılıklı anlayışın geliştirilmesi gibi konular da güçlü bir şekilde vurgulanmış.
Anladım. Yani sadece para değil, işbirliği de önemli.
Aynen öyle. Bir de Avrupa Birliği'nin kendi savunma girişimleri var biliyorsunuz. Bunların NATO'yu tamamlayıcı olması ve AB üyesi olmayan müttefiklerin de, yani Türkiye gibi bu süreçlere dahil edilmesi gerektiği söyleniyor. Daha bütünleşik bir yapı hedefleniyor sanki.
Bu entegrasyon önemli tabii. Peki ya tehdit algısı? Terörle mücadele yine gündemdeydi sanırım.
Aynen, Afganistan, evet. Terör, NATO için iki temel tehditten biri olarak kayda geçmiş. Kaynak metin Türkiye'nin terörden en çok etkilenen ülkelerden biri olduğunu açıkça belirtiyor.
Hı hı.
Ve mücadelenin ancak müttefiklerin, tırnak içinde söylüyorum, samimi desteğiyle başarıya ulaşabileceği vurgulanıyor. Bu samimi destek ifadesi üzerinde durmak lazım belki de.
Evet, diplomaside kelimeler önemli tabii. Peki bölgesel çatışmalara geçelim mi? Ukrayna mesela. 3 yılı aşkın süredir devam ediyor savaş.
Ukrayna konusunda kaynaklar Türkiye'nin adil ve sürdürülebilir bir barış için yoğun çaba gösterdiğini not ediyor. İşte 2022'deki Karadeniz tahıl girişimi, esir takasları gibi somut adımlar hatırlatılıyor.
Yani diplomatik çabalar sürüyor.
Evet, metinde ateşkes ve kalıcı barış için bir fırsat penceresi açıldığına dair bir inançtan bahsediliyor. Hatta adil bir barışın kaybedeni olmaz gibi bir ifadede kullanılmış. Umut hala var gibi.
Ukrayna için temkinli bir umut var diyebiliriz belki ama Orta Doğu için ton çok daha farklı, değil mi?
Kaynaklar Gazze'deki durumu bir insani trajedi olarak tanımlıyor.
Kesinlikle. Rakamlar gerçekten korkunç. Yani 56 bin can kaybı, 129 bin yaralı, Gazze'nin %80'i yıkılmış, sağlık altyapısının %95'i yok olmuş. Bu yani akıl alır gibi değil.
İnanılmaz rakamlar.
Üstelik kaynakların dili de çok net. İsrail'in uluslararası hukuku ihlal ettiği, temel ihtiyaç malzemelerinin girişini engellediği ve uluslararası toplumun İsrail'i durdurmakta yetersiz kaldığı açıkça ifade ediliyor. Bu zirve sonrası bir basın toplantısı metni için oldukça sert bir dil aslında.
Peki çözüm önerisine yine aynı nokta mı?
Evet, yani tüm zorluklara rağmen 1967 sınırlarına dayalı coğrafi bütünlüğü olan iki devletli çözümün kaçınılmazlığı bir kez daha vurgulanmış. Başka bir yol görünmüyor gibi.
Sıcak noktada İsrail-İran gerilimiydi. Ona da değinilmiş mi?
Değinilmiş, evet. Orada da çözümün diplomasi ve müzakerede olduğu belirtiliyor. Krizin başından itibaren yoğun diplomatik çaba sarf edildiği söyleniyor.
Hı hı.
Özellikle Başkan Trump'ın çabalarıyla varılan ateşkesten memnuniyet duyulduğu ve tarafların buna koşulsuz uyması beklentisi ifade edilmiş. Ayrıca tüm müttefiklere Orta Doğu'da barışın garantisi için sorumluluk alma çağrısı yapılıyor. Bu kolektif sorumluluk çağrısı dikkat çekici.
Anlıyorum. Son olarak zirvenin diplomatik trafiğine dair de notlar var sanırım. İkili görüşmeler, gelecek yıl zirve gibi.
Evet. Zirve marjında ABD Başkanı Trump, Almanya Şansölyesi Merz, İngiltere Başbakanı Starmer gibi birçok liderle ikili görüşmeler yapıldığı bilgisi var. Bu da önemli.
Tabii.
Ve bir de Türkiye'nin gelecek yılki NATO zirvesine ev sahipliği yapma teklifinin kabul edildiği duyurulmuş. Bu da Türkiye'nin ittifak içindeki rolünün altını çiziyor.
Yani özetle bu zirve NATO'nun bir yandan değişen dünyaya, artan tehditlere uyum sağlama, caydırıcılığını arttırma çabasını, diğer yandan da işte Ukrayna, Orta Doğu gibi karmaşık krizlere diplomatik yollar arama gayretini gösteriyor. Zor bir denge aslında.
Kesinlikle öyle. Savunma harcamalarından bölgesel istikrarsızlıklara, terörle mücadeleye kadar pek çok kritik başlıkta önemli mesajlar içeriyor bu kayıtlar.
Peki, tüm bu konuşulanlar, alınan kararlar, ifade edilen kaygılar sizin için ne anlama geliyor? İşte Lahey'deki zirve sonrası yapılan basın toplantısı kayıtlarından bizim süzebildiklerimiz bunlardı.
Evet.
Size de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman. Bu zirvede ortaya konan iddialı hedeflerle, özellikle Orta Doğu gibi bölgelerdeki sahanın acı gerçekleri arasındaki bu makas, sizce önümüzdeki dönemde küresel güvenliği ve ittifakların geleceğini nasıl şekillendirecek?